Baba! Büyüksün.
Benim bir adamsın, benim bir adam. Süper.
Biz kaçıyoruz.
Nereye? Herkese Nereye?
Abi nereye? Programımız var.
Abi öyle ya. Önce uğramış
Görüşmek üzere.
Sürücü buradan Rıfat abiye kocaman bir alkış.
Bay bay.
Bravo. İyi kutlu olsun Rıfat abi benim. Canım benim, sizi çok seviyorum.
İsa sizi korusun.
Mesih sizi kutlasın.
Eyvallah. Ama sevdiğim yönleri var, sevmediğim yönleri.
Benim de öyle. Baba bak.
Hadi bir şey söyleyelim.
Onu bilelim.
Hadi bir şey söyleyelim.
Sevdiğim yönleri var. Sevmediğim yönleri var.
Sen bir şey iste, onu söyle.
Abi şöyle adrenalin, endorfin falan salgılatan bir şey patlat.
Lay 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 lay. La la lay lay la la lay lay. La la lay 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 lay. Lay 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 lay. La la lay lay la la lay lay. La la lay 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 lay.
Bir sözü bilmiyorum ama.
Havasına,
Suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuna.
Her köşesi cennetin, ezilir yanar içim. Bir
Başkadır benim memleketim.
Hoppa!
Lay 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 lay. La la lay lay la la lay lay. La la lay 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 lay. Lay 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 lay. La la lay lay la la lay lay. La la lay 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 lay.
Hoppa! Bravo, bravo.
İçindeyken, kafan dışındaysa çaresi yok kardeşim. Her akşam böyle içip kederlenip mutsuz olacaksın. Meyhane köşelerinde kahrolacaksın. Şiirlerle, şarkılarla kendini avutacaksın. Ya dışındasındır çemberin ya da içinde yer alacaksın. Ya dışındasındır çemberin ya da içinde yer alacaksın kendi içindeyken. Bravo! Levent abi.
Her akşam böyle içip kederlenip mutsuz olacaksın. Meyhane köşelerinde kahrolacaksın.
Mağdurum ben mağdurum. Mağdurum, mağdurum ben mağdurum.
Abi gelmeseydin ya, geçen gün görüştük. Geçen gün görüştük, gelmeseydin. Yeni yılın kutlu olsun.
King of the Room. Hey everybody.
Yeni yılın kutlu olsun abi.
Sağ olun hepinize.
Çok coşku görüyorum seni bu akşam.
Sağ ol. Baba nasıl muhabbeti bozdum?
Hadi müzik yap.
Müzik mi yapayım? Yaparım yap.
Merhaba.
Hoş geldiniz, merhaba Süleyman.
Gelene bira veriyoruz.
Hoş geldiniz.
Karşılama.
Ablam benim de gelmiş. Canım ablam.
Biramla geldim.
Ramazan
Gelsin yavaş.
Yine gelmiş.
Come on, let's do it. Everybody.
Merhabalar, Bahar. İyi seneler sizlere de.
Merhaba, yeni yıl kutlu olsun.
Ayşe. Hoş geldiniz.
Geliyor mu?
Sözlerimi geri
Alamam. Yazdığımı baştan yazamam. Çaldığımı baştan çalamam. Bir daha geri dönemem.
Birazdan devrim şarkıları başlıyoruz. İki Bey. Siz yan yana oturun. Başlayacağız burada.
Yaşatan insanı aldım elime gitarı. Yine aşınca çayın suyu boyunu belki yeniden karşıma çıkacaksın. Göz göze durup bakınca göreceğiz neyiz ve nerelerdeyiz bilemiyorum. Şimdi.
La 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 la.
Sen kadın. Ay Seyhan geliyor.
Ben deli, sen benden deli. Sürerim
Motosikleti.
O en deli.
Karımda.
Sahibi.
Karım da bana eşlik edecek. Uzun zaman sonra. Ona ben Motomax'tan mont aldım. Yeni montunu giyip gelecek.
Giyip gelecek.
Giyip gelecek.
Giyip gelecek.
Giyip gelecek.
Onlar gelmezse biz gelmeyiz hacı abi.
Hadi Ali. Bakalım.
Ben bilmem.
Hadi.
Karım bilir. Eyvallah bacım.
Yeme bunu bana. Şimdi bu akşam.
Demiratları çok seviyorum. Ben bilmem, karım bilir. Ya.